Merhaba. Ee, sanırım bayağı bir süredir bu tarz videolar çekmiyordum. Hatta e, kanalımın içeriğinin bu olmaması sebebiyle bu tarz videolara öncelik tanımıyordum. Ama e, biliyorsunuz ki ben eskiden challenge'lar, e, ondan sonra işte kışkırtmalar ve onun gibi farklı farklı etkinliklerin de bulunduğu içeriklere sahip bir kanaldım. Sadece oyun içerikli bir kanal değildim. Ee, Bugün aklıma bir şey esti. Dedim ki benim elimde birden fazla eee, anime mangası var ve ben bu mangaları daha öncesinden e, aldığımda e, okumamıştım. E, şeydi, e, şöyle bir bahane uydurabilirim şimdi size. Ben bunların hepsini toplayacaktım. Daha sonra toplu bir şekilde okuyacaktım. Kafamda bu vardı. Bugün de aklıma esen e, şey şu oldu. Acaba dedim bir gün içerisinde, yani bir gün içerisinde dediğim tam yirmi dört saat boyunca değil, e, bir günün içerisinde maksimum ne kadar kitap okuyabiliyorum, ne kadar kendimi zorlayabiliyorum e, diye bir kafama esti. Bunu test etme gereksinimi duydum. Bu videoda da e, bugün bunu göreceksiniz. Fazla uzatmadan videoya geçeceğiz. E, sonuç olarak neler yaşandı onları da size videonun sonunda aktaracağım.
Evet, e, ve videomuz bu kadardı. Video sonuna kadar üç tane manga okudum. Daha okur muydum? Elbette okurdum. Sağlıksal şartlarım müsait değildi. Ee, boynum bu sabah tutuldu. Onun ağrısı. Ayrıca kitap tutmaktan ellerim ağrıdı. Onun ağrısı. Ama şunu söyleyebilirim. İlk e, manga iki yüz kırk beş civarı bir sayfaya sahip olması lazım. Diğer iki manga ise yüz kırk sayfalarda idi. Yani tam bir sayfa şeyi veremiyorum. Civarı idi diyebilirim. Beğendiyseniz başka bir videoda bir üç manga daha okumaya çalışırım. Hatta daha fazlasını, e, dediğim gibi sağlıksal problem yaşamasam okurdum rahatça ama şimdilik yapabilecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.